Selamlar arkadaşlar, ben Sertac Kemiksiz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Gördüğünüz gibi Kapıkule Gümrük Kapısı'ndayız, Edirne'deyiz. Ne yapacağız? Ankara'dan sınıra, Bulgaristan'a nasıl geçersin, ne kadara geçersin, hangi yollardan geçersin? Onları size anlatacağım. Maliyetleri nedir? Onları söyleyeceğim. Artı buradan kırk beş elli tane süper spor aracın yapacağı Premium Rally'e bir Türk temsilci olarak biz de katılacağız arkadaşlar. İstanbul kısmını da bize beraber partnerlikle düzenledik. Onu da göreceğiz. Çok eğlenceli. beş gün bizi bekliyor. Hadi o zaman sınırdan geçelim bakalım. Geçerken bizi neler bekliyor. Bilmiyorum, ben de ilk defa arabayla sınırdan geçeceğim. Sınıra doğru geliyoruz. Bakalım sınırda ne bekleyecekler. Bizden belgelerimiz hazır. Devam ediniz. Buradan araçlar sağa gidiyor. Buradan herhangi bir şey yapılıyor mu? Bir şey yapılmıyor. Şimdi buradaki kapılara geleceğiz. Buradaki kapılarda muhtemelen kontroller olacak. Bu kontrollerden çıktıktan sonra da ben size hangi yollardan geldiğimizi, ne kadar yol ücreti harcadığımızı onları da söyleyeceğim. Bakalım, geliyoruz şu anda kapıya.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ilk kısımda sadece pasaportlara baktılar. Diğer işte vinyettir vesairedir gerekli belgeleri de yazacağım aşağıya. Onları da gümrük kısmında söyleyin dedi memur arkadaş. Bakalım şimdi oraya doğru geliyoruz. Kolay gelsin. Sertac Kemiksiz. Doğru. Belgeler şöyle vereyim mi hepsini? Şunları da vereyim. Oy. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Şey bütün bir dakika bütün evraklar sizde kaldı ama sağlık sigortaları falan da.
Sigortalar falan alıyoruz değil mi onları? Ben yöneticiyim.
Ben de mühendisim. Heh, onları alalım ya. Otel şeylerimiz var içinde.
Başka alacağımız bir şey yok. Eyvallah, kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapıda birazcık ketum memur arkadaşlar <laughs> oluyor. Onların sadece seslerini alabiliyorsunuz. Ee, dediler ki burada bir duty free var. Sol tarafta duty free'den alabileceklerinizin hepsini buradan alırsanız iki tane hafif, bir tane ağır içki dedi. İçki almak isteyenler ya da üç karton sigara dedi. Ama buradan alıp Bulgaristan'a gittikten sonra onlarla aynı şekilde geri gelemiyorsunuz. Gelirken de aynı şekilde aynı oranda alma şansınız var bir. İkincisi şeyi sordum, araba parçaları getirebiliyor muyuz diye. Kesinlikle hiçbir araba parçasını getiremiyorsunuz dedi. Ve şunu da ekledik. Bütün belgelerimiz tam. Belgelerinizin hepsini geri almanız lazım. Memur arkadaşlar belgeleri orada unutabiliyorlar. Anladığımız kadarıyla bu konuya da dikkat edelim. Bulgar gümrüğüne gidiyoruz. Ve Bulgar gümrüğünden artık Bulgaristan tarafına geçeceğiz. Yani Bulgar gümrük memurlarıyla bu saatten sonra muhatap olacağız. Duty Free'de bazı şeyler var, farklı söylememiz gereken maddeler var. Örneğin fazla bir şey alırsanız mutlaka beyan etmeniz lazım. Eğer onlar bunu yakalarlarsa sonradan bu konuda size ceza verebiliyorlar. Mesela içeriye soktuklarınızı tekrar Türkiye'ye getiremiyorsunuz. Evet, şimdi Bulgar tarafına geldik arkadaşlar. Onlara kendi belgelerimizi ve pasaportlarımızı göstereceğiz. Bakalım burada nasıl bir proses bizi bekliyor.
Bu tarafta hiçbir arama olmadı, hiçbir şey olmadı. Direkt içeriye geçebilirsiniz dediler. Gene de geçtik mi tam emin değilim. Önümde bir kapı daha var çünkü. Ne yapıyorlar? Arabanın altına su sıkıyorlar. <laughs> Enteresan. Galiba buradan belgelere bakacaklar. Ha, burada bir dezenfeksiyon yapıyorlarmış. Geç dedi, biz de geçiyoruz. Hop, o zaman camlarımızı kapatsa mıydık?
Ay çok çabuk.
<laughs> Camları kapatmadığımız için dezenfekte olduk.
Aa! Be aşkım ya.
Evet, az önce dediğim gibi başka bir kapıdan geçiyoruz. Bu ne ücreti? Ne ücreti vereceğimizi bilmiyorum. Dezenfeksiyon ücreti. Ha, ne kadar ki acaba? How much? Evet, burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar üç avroluk bir mecburi dezenfeksiyon ücreti. Neyse biz onu iyi kullandık. Üstümüzü falan da dezenfekte etmiş olduk. Camları açık bıraktığımız için. Bir kapı daha var. Hadi bakalım. Hadi buyur. Burası gerçekten esas gümrük galiba. Kaç tane kapıdan geçtik bilmiyorum. Gümrük de değil. Burası ne artık? Burası sınır kapısı sanıyorum. Buradan sonra gerçekten arama yapılacaksa da arama yapılacak. Ondan sonrası da bakalım ne olacak. Evet, şimdi ikinci kısma geliyoruz. Ön tarafta arama yapılıyor arkadaşlar.
Border Police.
Hı hı. Onu da bir sorayım. Şimdi burada çekim yapmamın bir sakıncası olup olmadığını soracağım. Bakalım herhangi bir cevap alabilecek miyiz? Yalnız şunu söyleyeyim. Gergin bir ortam var benim için.
Niye?
<laughs> Bilmem. Öyle bir border polis geziyor, bir şey geziyor. Bu GoPro burada açık ama sıkıntı olur mu? <laughs> I thought you can speak Turkish, sorry. <laughs>
Evet. Aa, çamaşır makinesi var arabada. <laughs> Sen de iniyorsun.
İniyorum dur.
Adam bekliyor seni.
Hello.
Bulgar vatandaşı.
Evet arkadaşlar. Şu anda işlemimizi hallettik. Bagajı açtı, koltukları açtı, onlara baktık. Ondan sonra devam edebilirsiniz dedi. O şekilde gidiyoruz. Are we okay?
No, no, stop.
Okay. <laughs> Sorry.
Where are you going?
To Sofia.
Yeah, this is customs control. Open it.
Okay. Trunk.
This is the beautiful car.
Thank you. <laughs> Should I get out? Aldığımız şeyin fişini bir verebilecek miyim?
Tabii.
Evet arkadaşlar, aslına bakarsanız insanı birazcık geriyor. Neden geriyor derseniz bir kere dil çok az biliyorlar. İngilizceyi çat pat konuşuyoruz. İkincisi çok sert görünüşlü insanlar. Hani nedir ne değildir insan şöyle bir çekiniyor. Ne olacak acaba diye, bir şey olacak mı veyahut da diye. Öbür taraftan acaba ben bir şey unuttum mu, bir yanlışlık var mı arabada, çantalarda falan diye düşünüyorsun. En son şeyleri kontrol etti. Paketleri açtı. Geçerken aldığımız malzemelerin fişlerini istedi. Araba çok güzelmiş dedi. <laughs> Eyvallah dedik. Orada da öyle bir konuşmamız oldu. Ee, onun dışında ama bizim arabayı aramadılar çok fazla. Araba işte ben indim. Beraber, çünkü ellemiyorlar. Yani sahibi olmadan anladığım kadarıyla içine bir şey atılmış falan gibi bir iddia olmasın diye. İndik. Arabanın etrafında dolaştık. Kapıları açtık. Bagajı açtık vesaire derken kısa bir böyle beş dakikalık bir arama iki tarafta da. İki farklı arama. Bir tanesi Border Police'ten, yani sınır polisinden arandım. İkincisi de gümrükten arandık. Ee, onlarda da bir şey çıkmayınca şimdi içeriye doğru geçiyoruz. Artık buradan bir kapı var. Şuradan Customs'a galiba az önce bize verdiği belgeyi vereceğiz. Oradan da şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar Customs diyor. Buradan da artık içeriye doğru geçmiş olacağız.
Evet arkadaşlar, burada tabelalar hem Latin harfleriyle var hem de Kiril alfabesiyle var. Buradan biz şimdi elli yediye limitledik çünkü altmış yazıyordu tabelada. Ben elli yedi olarak arabayı limitledim. Ne olur ne olmaz bir aksilik olmasın diye açıkçası. Şu anda otobana giriyoruz. Hız limitini görüyorsunuz. yüz on dedi. Bazı durumlarda doksan diyor galiba. Tam anlayamadık orayı. Ha, sisli durumlarda doksan diyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde de otoban polislerini görüyorsunuz. Otoban polisleri var burada. Hızlı giderseniz muhtemelen sizi <laughs> enselemek için orada gölgede bekliyorlar. Arkadaşlar Bulgaristan'ın içine geldik. Şimdi bayağı bir yol kat ettik. Aşağı yukarı Edirne Kapı'dan bu Sofya'ya kadar üç yüz kilometre, iki yüz seksen kilometre gibi mesafe var. Hazır bir tane benzinlik bulmuşken ben bir durayım, fiyatları sizin için çekeyim dedim. Aşağı yukarı şu anda dizeli göremiyorsunuz. Göreceksiniz, birazdan geliyor. Dizel aşağı yukarı otuz beş T L, öbürü de otuz üç T L'ye falan denk geliyor. Avrupa'da benzin daha pahalı ya. Gerçekten öyle mi yani? Şunu hesap etmenizi istiyorum. Asgari ücretle burada kaç litre benzin alıyorsunuz? Asgari ücretle Türkiye'de kaç litre benzin alıyorsunuz? Bu konuyu uzatmak istemiyorum. Bu hesabı yaparsanız zaten kafanızı kullanmış olursunuz ve buradaki farkları anlamış olursunuz. Benzin konusu böyle. Çok farklı benzin istasyonları var. Değişik değişik yerler var. Genelde fiyatlar hemen hemen aynı kalıyor. Hizmetlerde bazı değişiklikler var. Mesela dışarıya tuvaletler koymuşlar. Dışarıdaki tuvaletler çok temiz. İçeride bazen çok fazla sıra oluyor. Bunlar şu ana kadar gözümüze çarpan farklardan bazıları. Arkadaşlar karşı tarafta sanıyorum bir kaza oldu. Sanıyorum değil yani. İleride bir yol kapanıklığı var. Oldukça uzun bir <laughs> kuyruk. Evet sevgili arkadaşlar, otelimize geldik. Otelimiz neresi? Bulgaristan, Sofya'da Marinella Otel. Aşağı yukarı geceliği yüz küsür euro. Öyle bir fiyatı var. Şimdi arabayı bıraktım. Buraya çok fazla bir enteresan araba geliyor. Mesela bir tanesi işte Lamborghini geldi. Bunlar muhtemelen ekipten çünkü plakada Madness yazıyor. Yani arabalarla ilgili olduğu belli. İşte bir Bentley var. Otelimiz şöyle gördüğünüz gibi büyük bir otel. Buranın büyük otellerinden bir tanesi. Aşağıya biraz önce arabayı yıkatmaya götürdüm. Arabayı yıkatmaya götürdüğümde de <laughs> bir fiyat aldım. Fiyat ne kadardı bir tahmin edersiniz ya da edemezsiniz, bilmiyorum. Benim içim sızladı çünkü ne kadar dedim, euro dedi. Maalesef Türk lirasının düşüklüğünden ve güçsüzlüğünden dolayı böyle bir fiyat. Yoksa otuz beş birime yıkatmış oluyorsunuz aslına bakarsanız ki o kadar da pahalı bir fiyat değil. Onun dışında şurada bir X beş görüyorsunuz. Jantları falan çok enteresan. Tekerleri de merak ettim. Kaç ölçüleri var. Rally'e katılacak belli. Çamurlukların falan böyle dışına doğru gitmiş. Okuyorum üç yüz otuz beş, yirmi beş, yirmi iki. Evet, arabayı da şöyle size bir göstereyim. Onun haricinde bugün biraz daha gezelim, görelim yapacağız. Bu arada Bentley <laughs> V on iki muhteşem görünüyor ya.
Sonra da biliyorsunuz ertesi gün bizim organizasyona start vereceğimiz gün olacak. Bakalım orada neler yaşanacak. Oldukça enteresan bir başlangıç bizi bekliyor. Otelin alt katında yıkama yapılıyor. Gördüğünüz gibi burada, birazdan içeri de göstereceğim. Burada bazı araçlar var, işte bir Ferrari var, bir G altmış üç var. Burada bir R S altımız var. Yıkamanın ücreti dediğim gibi yirmi euro. Şurada bir Bentley var. Yani her tarafta güzel arabalar var. Bizim arabamız da burada yıkanmış şekilde duruyor, görüyorsunuz. Ben şimdi ücreti ödeyeceğim. Ondan sonra plakalımızı da alalım. Bu plakalımızı da, ah, onu da temizlemişler. Canım evet, sadece dış yirmi euro. yirmi euro gidiyor, hazır mısınız? yirmi euro bir yıkamaya gidiyor. yirmi euro, yirmi euro. Tramvayın peşinden gidiyoruz ama hayırlısı. Yani yol öyle gösteriyor en azından. <laughs> İnşallah karşıdan da bir tane gelmez. Ben şunu bir geçsem.
Ha geç dedi zaten. Bir korna çalaydın o zaman. Yapma.
Pardon, yanlışlıkla oldu. Buradan insanlar tramvaya biniyor. Ondan sonra devam ediyor.
Var ya, yanlış bir yola bizi yönlendirdi, ben sana söyleyeyim. Sağa mağa dönüş yok. Düz gösteriyor. Düz mü gittik yani şimdi? Resmen sağa döndük. Yollarda kaldık. Araba yoluna gir ya.
Araba yoluna girmemiz lazım.
Gir gir. Vallahi gerildim.
Arkadaşlar şunu da söylemem lazım. Trafik biraz karışık geldi. Çünkü tramvay var. Tramvayla sürekli böyle bir karşı karşıya geliyoruz. Hatta az önce tramvayı yanlışlıkla engellemişim. <laughs> Ufak bir arkadan bir tı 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 ses geliyor. Meğerse bana yapıyormuş. Ben yolunu kapatmışım hafiften. Bu konuda gelirseniz arabayla biraz dikkatli olmanızı kesinlikle öneriyorum. Diğer taraftan da Rhino'nun burada da gerçekten çok ciddi dikkat çektiğini söyleyebilirim. Yani çok lüks arabalar var otelde etrafımızda ama şehre indiğimizde o kadar lüks arabalar yok. Şu anda Rhino çok çok ciddi şekilde dikkat çekiyor. Herkes fotoğrafını çekiyor. Teyzeler meyzeler falan da bakıyor. Buradaki şeyi anlayamadım yani. Burada çok pahalı arabalar var mı? Hani görüyorlar mı, alışkınlar mı, yoksa böyle dikkat çekici arabalara alışkın değiller mi? Bunu henüz idrak edemedim. Bakalım yarın otelde nasıl sahneler bizi bekliyor. Evet arkadaşlar, Sofya ile ilgili ilk izlenimlerim şöyle. Açıkçası Leva bizim on katımız olmasına rağmen neredeyse dokuz otuz falan şu anda Leva'nın değeri. Aşağı yukarı burada yediğiniz içtiğiniz her şey beş katına falan geliyor Türkiye'nin bir. İkincisi etrafta güzel arabalar görebiliyoruz. Bu bir artı. Üçüncüsü medeniyet konusunda Türkiye'den bir tık öndeler diyebilirim. Hani biz bu kadar <laughs> olsak bence yeterli. Neden? Çünkü birileri karşıdan karşıya geçiyor. İşte insanlara yol veriyorlar. Çok fazla sık sık teşekkür ediyorlar vesaire gibi. Hani bir tık daha bizden öte olduklarını söyleyebilirim şu ana kadar. Ha onun dışında şehir olarak, işte içerik olarak şehrin içeriği Sofya buranın en büyük şehirlerinden bir tanesi. Belki de en büyüğü, tam da bilmiyorum. O açıdan çok fazla görecek bir şey yok yani, ya da çok fazla söyleyecek bir şey yok. Cazibesi olan, dikkatimizi çeken herhangi bir şeysi yok diyebilirim.
İşte burada bir tane katedrali var, o var, bir tane arka tarafta var. Ama genel olarak hani hoşluk var. Kalkayım bir Avrupa'ya gideyim dediğin zaman Sofya'ya gelmezsin muhtemelen. Ha tabii bu lafları iki gün sonra tekrarlayacağım. İki gün sonra otelde kırk beş tane süper spor arabayla oradan start alırken bu cümlelerimi kendime yediririm diye düşünüyorum. <laughs> Onun dışında gerçekten çok da fazla Sofya'da Sofya'da diyeceğimiz ya da Bulgaristan'da Bulgaristan diyeceğimiz bir şey yok. Yollar konusunu da söyledim. Yollarda da açıkçası çok iyi değil yollar. Asfalt genelde şöyle gördüğünüz gibi böyle Arnavut kaldırım Arnavut kaldırım. Benim arabam biliyorsunuz spor araba. Oldukça zorlandım yani giderken tangır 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 tangır. Park yerinde enteresan bir şey. Bulgar telefonuyla S M S atmanız gerekiyor. Bu konuda bazen sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bize mesela iyi iki tane Bulgar kadıncağız yardımcı oldu. S M S'i bizim yerimize attılar. iki saat tuttular. Bazı yerlerde ticketlar var. Onu da size göstereyim ama ticket olmayan yerde bir Bulgar telefonuyla S M S atmanız lazım. Onu da atamazsanız park edemiyorsunuz. Burada da böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Biz de yeni geldik biliyorsunuz, üç dört saat oldu. Bu işi de çözeriz diye düşünüyorum bir şekilde. En zorlayan kısımlardan bir tanesi o. Bir de polislerin çok fazla zorluk çıkardığını söylüyor bana takipçilerim. Çok fazla bu konuda mesaj geldi. Aman abi plakasız gitme, aman abi dikkat et vesaire gibi. Ses konusunda, egzoz konusunda bir sıkıntı var mı yok mu bilmiyorum. Ama plakasız konusunda ya da işte polisle ters düştüğünüz bir yerde oldukça sıkıntı yaşarsınız Bulgaristan'da. Bunu herkes altını çiziyor. Mesela park yerlerinde gerekli ticketları almazsanız arabanızın son durumu böyle olacak. Şöyle sarı bir şekilde sizi bağlıyorlar. Ticketları da geldiğiniz zaman arkadaşlar şuradan şu makineden alıyorsunuz. İşte buradan kartla ya da işte parayla vesaireden buradan saatinize göre ne kadar kalacağınıza göre alabiliyorsunuz. Akşam sekize kadar bu park yerlerini kullanıyorlar. Buranın en bilinen A V M'lerinden bir tanesine geldik. Sofya'nın Paradise A V M'ye geldik. Burada size şunu söyleyebilirim. Fiyatlar mesela Hugo Boss'a girdik, Calvin Klein'e girdik, işte hanımla H and M'e girdik, Stradivarius'a girdik, işte Nike'ye girdik falan derken buradaki fiyatlar açıkçası bir veyahut da iki tık daha pahalı Türkiye'den. Mesela Calvin Klein'dan bir ayakkabı alayım dedim. Ayakkabı Türkiye'de bin yüz lira görünüyor. Burada bin sekiz yüz liralara geldi. Aynı şekilde Boss'tan bir ayakkabı, ona da baktık. O da aşağı yukarı yedi yüz sekiz yüz lira daha pahalı. O yüzden hani buraya gelip de alışveriş yapma gibi bir derdiniz olmayacaktır. Under Armour'a baktım. Orada durumlar nasıl diye. Fiyatlar konusunda size de bu şekilde bir bilgi vermek istiyorum. Yemekler de oldukça pahalı sayılır. Çünkü bizim fiyatları hep T L'yi çarpı dokuz buçuğa yakın bir fiyatla çarpıyoruz. dokuz nokta otuz beş şu anda Leva. Ben de neredeyim? Hangi tarihteyiz? Ayın yirmi altısı Haziran'dayız. Paradise A V M'den bilgiler böyle devam ediyoruz. Şimdi de büyük bir marketin içindeyim. Aslında markette birimler çok uygun. Yani iki, üç, dört o civarlarda ancak gene T L'nin azizliğine uğruyoruz. dokuz nokta üçte bir şeyleri çarptığımız zaman burada market alışverişleri de pahalıya geliyor ister istemez. Orada öyle bir sıkıntı da yaşıyoruz açıkçası. Bu sonuçta ne oluyor? Türkiye'nin aşağı yukarı iki katlarına falan gelmiş oluyor fiyatlar en aşağı. Tabii üstüne doğru çıkanlar da var.
Buranın büyük McDonald'slarından bir tanesine geldim. Milkshake aldık. Menülere de baktım. Menüler de aşağı yukarı Türkiye'nin yüzde otuz, yüzde kırkı pahalıya geliyor. Yani işte bu para birimi her yerde karşımıza çıkıyor. Normalde yedi doksan, işte on doksan, sekiz doksan falan gibi ama Türkiye'ye uyarladığın zaman Türkiye'de yetmiş liralara falan çıktı menüler son hatırladığım kadarıyla. Burada da bir yaklaşık yüz on liralara, işte yüz liralara falan çıkmış oluyor. Evet, size çok ilgi çektiğini söylemiştim. <laughs> Ben yokken şuradaki arkadaş da vasıt yaptı tekrar. Evet arkadaşlar, yemeğe de böyle geleneksel bir yerde yiyebilirsiniz. Biz öyle bir yer tercih ettik. Aşağı yukarı fiyatları da söyleyeyim. Fiyatlar da kabaca şöyle, işte kuzu yerseniz, et yerseniz vesaire yaparsanız aşağı yukarı üç yüzlerde dört yüzlerde bir fiyatı var. Onun haricinde buradaki otantik havayı da yansıtabiliyor. Şimdi ismini bilmiyorum. İsmini bilmediğim için şuradan dışarıya geldim. Oradan ismine bakacağım. Size de göstereceğim. Yani burada şöyle göstereyim. Burada tercih edebileceğiniz restoranlardan bir tanesi. Park yeri konusunda da Green Zone öğrendim. Green Zone'larda saat sekizden sonra herhangi bir sıkıntı yok. Ben de arabamı şöyle restoranın arka tarafına şöyle şuraya doğru bir yere park ettim. Bu arada önümü dönünce de buradaki bina da bir enteresanmış. Orayı da göstereyim size. Garip de bir yapıya sahip. Yemekler oldukça lezzetli. Tura devam ediyoruz. Yarına kadar. Yarın esas şov başlıyor. Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Bulgaristan'dan, Sofya'dan herkese tekrardan selam. Evet, buluşmanın başladığı anlardayız. Gerçekten gördüğünüz gibi süper arabalar geliyor. Yani şöyle birazdan size etrafı göstereceğim. Bazılarını gelirken çektik, bazılarını henüz daha çekmedik. Şöyle arkamıza doğru bakarsanız, bir de bu tarafa doğru bakarsanız müthiş bir gün olacak. Çünkü bugün drag yarışı var. Nerede? Lesnova Havaalanı'nda. Havaalanında drag yarışına daha önce ben hiç katılmadım.
Siz izlemişsinizdir muhtemelen. Rusya'da falan görüyorduk böyle şeyler. Bakalım nasıl bir içerik olacak. Benim için de çok heyecanlı. Hem katılacağım için, hem çekeceğim için, hem bulunduğum için. Gerçekten iki gündür güzel dakikalar yaşıyoruz ve bundan da daha güzel olacağına eminim. O zaman ne yapalım? Yavaştan yola koyulalım.
Hi, please present you.
Hi, this is Sertac. I am coming from Turkey, from Ankara. I drove like thirteen hours in order to participate there.
And is the win important to you?
Evet arkadaşlar, ekip yavaş yavaş toplanıyor ama ben şuradaki aracın jantlarına, tekerlerine hasta kaldım. Bak şimdi hasta kaldım nedir ya, konuşmayı şaşırdım vallahi. Arkadaşlar Bulgaristan'da da yalnız kalmıyoruz. Sınavı vardı. <laughs> Sınavdan çıkmış koşa koşa gelmiş diğer arkadaşlarım sabahtan geldi. Şöyle bir şeyde de bulundu. Yorumunu bir daha söylesene. Beni çok onore eden bir yorum.
Vallahi abi ünlü bir insansın ama ama normal ünlüler gibi değilsin abi.
Estağfurullah.
Çünkü herkes sana mesaj atıyor ve herkese dönüyorsun. Burnu büyük bir insan değilsin. Her şeyin en iyisini hak ediyorsun. Allah daha çok versin sana.
Amin, eyvallah. Zaten biliyorsunuz yıllardır ben her türlü mesaja gerçekten dönmeye çalışıyorum. Gördüğüm sürece, elimden geldiği sürece size tekrardan hoş geldiniz. Beni de burada yalnız bırakmadılar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, burada ortam oldukça ısınmaya başladı. Galiba birazcık ses alacağız birazdan, öyle görünüyor. Yine harika bir Porsche burada. Ve öbür tarafa doğru gidelim. Hemen hemen tüm arabalar dizilmiş durumda neredeyse. Buradan şöyle ilerleyelim. Ablalar da geldi. Ablasız olur mu? Olmaz. Bizim de Türkiye'de abla bulmamız <laughs> lazım galiba. Evet, bu tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer arabalar burada hepsi dizilmiş durumda. Şöyle size göstereyim. Böyle burada Ferrari'sinden tutun da Porsche'sinden tutun da birçok farklı araç var. Diğer tarafta da şu bloğu da tamamen bize ayırdılar. Şöyle o taraftan da geliyoruz ve aşağıya kadar devam ediyoruz. Bizim aracımız da Rhino da burada zaten yerini almış durumda. Gene oldukça ilgi odağı oluyor. Çok fazla fotoğrafı çekiliyor. Bu da beni mutlu ediyor açıkçası. Yurt dışında da arabanın bu kadar ilgi görmesi benim için önemli bir kriter. Bu arabayla böyle buluşmalara, böyle etkinliklere katılıyor olmak da benim için çok önemli bir kriter. Kendimi tebrik ediyorum zaman zaman. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi organizasyonun en özel araçlarından bir tanesi. En yeni Ferrari modellerinden bir tanesi. Şöyle ben bir etrafında dolaşayım. Size de şöyle güzel görüntüleri sunalım.
Номер шест с Б М В М три.
Karşımızda radar görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da Bulgar radarı. Sıkıntı yaratabildiği söyleniyor genel olarak. O yüzden biz de gördüğünüz gibi Ferrari de çok yavaş. Arkamda Supra var, o da çok yavaş. O şekilde yol alıyoruz. Evet arkadaşlar, havaalanında da drag yarışları bu şekilde oluyor. Böyle uzun bir airstrip oluyor. Yani havaalanı yolu oluyor. Daha önce hiç havaalanında bir drag yarışına şahit olmamıştım. Çok keyifli. Vallahi burada gayet eğlenceli günler geçiriyoruz çok şükür. İnşallah devamı da böyle gelsin. Hop. Ferrari geliyor. Bu da oldukça iddialı. McLaren da geldi. Evet. Çok iyi, çok iyi. Müthiş bir sesle de devam etti.
Evet sevgili arkadaşlar, Grand Merit Mosta'ya giriş yapmış bulunuyoruz. Ekibin bir kısmı da yavaştan geliyor. Gördüğünüz gibi araçlar burada dizilmeye başladı. Bir iki yüz iki yüz elli kilometrelik yol geldik. Oldukça hızlı geldik. Yer yer iki yüz kırk iki yüz altmış gibi. <laughs> Bizim arabada tutundu yani. Hepsiyle beraber gelebildi. Bu da bizim için güzel bir şey oldu. İyi, iyi bir şey oldu yani. Aracın performansı beklediğimden çok daha iyi. Çünkü uzun süreli bu süratlerde geldik. Onun dışında bu, bu taraftaki ekibi de göstereyim. Burası da böyle geldi. Bir arabamız da oradan geliyor. Bizim Rhino zaten bu tarafta. Şu ana kadar ne kadar bir benzin harcadık? Bulgaristan'a Ankara'dan gelmek aşağı yukarı bize iki buçuk depoya mal oldu. Yani iki buçuk dört bin lira gibi bir maliyeti oldu. Ondan sonra burada iki depo daha yedik. İki buçuk daha koy, altı buçuk yedi. Şu anda turun yarısındayız. yedi bin liraya yakın bir benzin maliyetimiz var. Bir bu kadar daha gidecek gibi görünüyor. Yani maalesef bir de bu turun fiyatının dört bin euro olduğunu varsayarsanız gerçekten artık böyle organizasyonlara katılmak çok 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 zor. Ha deyince böyle bir şekilde bir seksen yüz bin lira vermek gerçekten artık bizim ülkemizde araba almak hayal neredeyse ve böyle işlere kalkışmak o da başka bir hayal. Yani hayaller ülkesi olduk maalesef. Buraya gelip bunu hissediyorum. Burada birkaç tane takipçimle tanıştım. İşte üç kırk almışlar. üç yüz doksan bin liraya. Ulan ben E otuz dokuz beş kırkı bile alamadım. yirmi iki senelik arabayı bile üç yüz doksan bin liraya alamadım yani. Çok enteresan. Neyse buraları geçelim. Biz eğlencemize biraz daha bakmaya çalışalım. Burada bir de McLaren'ımız var. O da çok hoş bir araba. Şimdi de dönüşteyiz. Türkiye sınırına geldik. Birkaç tane kapı geçeceğiz. Buraya gelişten tecrübeliyiz. Tek kapıda iş hallolmuyor maalesef. İçeriye doğru ilerliyoruz.
Ah, camları kapat.
Geçen dezenfektan ağzımıza gözümüze gelmişti. Bu sefer kapatıyoruz camlarımızı. Evet.
Bu araçlar şey yarış için mi geldiler?
Bir organizasyon vardı, gezi. Oradan da Türkiye'ye devamını gidiyoruz.
Ha, Türkiye'de değil bu organizasyon yani.
Yok.
Sofya, oradan Svilengrad, oradan İstanbul, sonra tekrar Sofya.
Sofya'da başladı. Geri dönecekler.
Teşekkür ederiz. Bizim bir işlemimiz yok.
Eyvallah. Sağ ol. Evet, bizim için son gün olan bugün de Intercity'ye gelmiş bulunuyoruz. Şimdi orada pist etkinliğine geçeceğiz. Maalesef biraz yağmur yağdı. Bakalım içeride nasıl bir hava bizi bekliyor. Ama arkadaşlarımız ve arabalarımız hazır.
Fireflies, a million little pieces, feeds the dying light and brings me back to life. In your eyes, I see something to believe in.
Your hands are like a flame. Your palms are sweet as pain.
Evet sevgili arkadaşlar, turumuza başlıyoruz. İlk başta pistte bir oryantasyon turu atılacak sevgili Buğra'nın önderliğinde. Daha sonra da araçlar serbest olarak çıkmaya başlayacak. Zaten görüyorsunuz pistte oldukça fazla arabamız var. Eğlenceli bir pist turu olacağına eminim, inanıyorum. Şimdi pist için hazırlanmış durumdayız. Pistte bir oryantasyon turu atacağız. Ondan sonra da normal pist açılacak. Bakalım neler yaşayacağız. Ben çok fazla kastırmayacağım arabayı. Ne olur ne olmaz, çok kalabalık.
One touch and I ignite. One touch and I ignite.